Değerli takipçiler, 2 Eylül Haber'in hazırlayıp sunduğu Muhtarlar Konuşuyor programımızın bu haftaki konuğu Dede Mahallesi Muhtarı Ömer Saraçlar. Sevgili muhtarım, Ömer Saraçlar kimdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki öncelikle hoş geldiniz. Böyle bir projeye imza attığınız için öncelikle müdürlerimize ve sizlere çok çok teşekkür ederiz. 2 Eylül Haber olarak. Ömer Saraçlar kimdir? Ömer Saraçlar 05.05.1980 evli, iki çocuğu olan bir babadır, aile babasıdır. Liseyi okumuş, 2019'da da muhtarlığa adaylığını koymuş, mahalle halkından birisidir.
Muhtarım, Dede Mahallesi sakinlerinin size gelen şikayetleri, talepleri nelerdir?
Şimdi Dede Mahallesi sakinlerinin bize gelen şikayetleri ve talepleri, öncelikle mahallemiz Eskişehir'in en eski yerleşim yerlerinden olması ve bunun üzerine mahallemizde yani metruk binaların ve kerpiç binaların çok olması, zamanla tabii ki mahallemizden göç alan insanların evlerini burada terk edip bırakıp gitmesi ve buradaki binaların tek tek yıkılması metruk binalara sebep olmasından dolayı bizim mahallemizdeki vatandaşların en büyük sıkıntısı ve bizim en büyük sıkıntımız bu. Bunun haricinde büyük arsalar, arsalardaki yani çöp yığınları, ne bileyim otların yani yağışlardan dolayı otların büyümesi, ne bileyim sokak aralarında hani otların biraz daha fazla büyümesi. Bunlardan dolayı en çok şikayeti bunlardan alıyoruz. Bir de geçtiğimiz aylarda işte Kemal Zeytinoğlu Caddesi'nin kapanması, yani bizim mahallemizde çok aşırı derecede bir tepki yarattı. Neden tepki yarattı? Bizim mahallemizin yaş ortalaması 65 yaş üstü olduğu için, yani önceden minibüslerimiz buradan çıkıyordu. İşte otobüsümüz, bir tane otobüs çıkıyordu mesela. Yaşlarımız aşağıdan minibüse binerek buradaki yani evlerine ulaşabilmek için minibüse binerek burada inme binme inme şartıyla buraya geliyorlardı. Ama Kemal Zeytinoğlu Caddesi kapandıktan sonra bundan dolayı yaşlarımızın çok büyük sıkıntılar çektiğini gördük. Yani bir taksi bilene çağırdığınız zaman taksi bilene buraya gelmeye zorlanıyor. Yani üşeniyor diyelim. Neden üşeniyor?
Aynı mahalledeyiz. Ben de yarım saatte ulaştım şu anda size.
Yani kesinlikle, yani bakın, yani yollar kapalı olduğundan dolayı şeyde taksiyi çağırdığınız zaman taksi mecburiyetten ya esnaf kefaretin şeyini oraya kullanması lazım, Atatürk Lisesi'nin oraya kullanması lazım veya eski askerlik şubesinin oraya kullanması lazım buraya gelebilmesi için.
Evet.
Şimdi diyor ki adam zaten ben oraya gideceğim, 10 lira gaz yakacağım. Müşteriyi belki yakın yere götüreceğim. 10 lira aldı mı benim karım olmayacak. Bundan dolayı buraya taksinin de gelmesi çok zorlaştı artık. Yani direğimizde şeyimiz var, zilimiz var ama Taksi çağırdığımız zaman ya taksi olmuyor ya taksi zilini çaldığımız zaman taksi artık 10 dakikada mı gelir, 5 dakikada mı gelir? Yani böyle sıkıntılarımız çoğaldı. Ama dediğim gibi en büyük sıkıntımız metruk binalar, sahipsiz bırakılıp gidilen evler ve boş arsalarımız.
Peki muhtarım, vatandaşlardan bu sorunlar dışında gelen sorunlar, sizden talepleri var mı?
Şimdi bizden talepleri, en büyük talepleri zaten bu mahalleye kentsel dönüşüm, imara açılması, belli bir noktada 4 kata imarlı, 4 kat veriyor ama karşı tarafını 2 kat veriyor, 2,5 kat veriyor. Yani burada zeminin şey olması, yani ilk yerleşim yeri olduğu için zaten kayalık, bademlik diye geçen bir yer normalde burası. Kayalık olduğu için yani zemin de aşırı derecede kuvvetli. Ondan dolayı yani zemin hani elverişsiz de diyemiyorlar. Ama gel gelelim bir kat artırımı, yani 4 kat veya bir 5 kat diyemiyoruz burada. Yani imara açılmıyor. Yolumuz var. İmara açık yolumuz var. Normalde mezarlığın içerisinde o yolumuzu açamıyoruz. Buralar şey olduğu için Kemal Zeytinoğlu Caddesi kapandığı için yol alternatifi yok. Trafik çoğalıyor. Trafik çoğaldığından dolayı da yani devamlı araçlar buraya geliyor. Yani burada en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de yol meselesi. Mezarlığın içerisinde imara açık bir yolumuz var ama nedense kapalı, kullanamıyoruz.
Peki muhtarım, birçok sorundan bahsettik. Bu sorunların çözümleri nelerdir? Sizin çözüm önerileriniz ya da yetkililerden ne gibi beklentileriniz var?
Yani yetkililerden ne gibi bir beklentim var? Yetkililerden çok beklentimiz var. Yani seçilmiş milletvekillerimiz olsun, hani başkanlarımız olsun, siyasi parti liderleri olsun. Yani seçim zamanı buradayız. Seçimden sonra kimse yok. Yani buraya gelip de bir vatandaşın derdini, şikayetini veya hani yerinde gözlemlediği anda zaten o şeye varacaktır. Yani o tanıya varacaktır zaten. Bundan dolayı yani bizim en büyük isteğimiz yetkililerden, başkanlarımızdan, vekillerimizden gelip mahallemizdeki problemlerimizi görmeleri, yerinde görmeleri ve ivedi bir şekilde bu problemlerin çözülmesi. Yani bundan başka bir şey bekleyemiyoruz. Hani ben diyemiyorum şunu yapacağım, şunu yaptırabileceğim, şu şöyle olacak, bu böyle olacak diyemiyorum. Çünkü niye? Ben bir devlet değilim. Ben bir belediye değilim. Ben bir milletvekili değilim. Ben muhtarım. Tamam, mahallemin mülki amiriyim. Ama yeri geldiği kadar bir çerçeve içerisinde sadece elim uzanabiliyor. Belediyeye de bir şeyler yaptırabilmem için Yani belediyeye söylüyorsun, sadece bu söylemde kalıyor. Yani benim söylemimde kalıyor yani.
Kat artırımı olsa, kat artırımı yapılsa metruk binalar da otomatikman kat artırımına girecek.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki metruk binaları yıkıyorlar mı? Ne kadar metruk bina var?
Metruk binalar yani bu zamana kadar yaklaşık 20-22'ye kadar metruk bina yıktırdık. Şimdi metruk bina yıktırımıyla da kalmıyor. Neden kalmıyor? Metruk bina yıkılıyor. Tamam. Metruk binadan temizlendik. Neden? Balecisinden temizlendik. Uyuşturucusundan temizlendik. En azından mahalleye zararından temizlendik. Tamam, eyvallah, doğru, bunda haklıyız. Ama metruk bina yıkıldıktan sonra o arazinin pisliği zaten yetiyor bize. Yani çöp yığınları olmaya başlıyor bu sefer. Otlar oluyor. Otlar oldukça börtü, böcek, yani yılan, sıçan bunlardan dolayı çok şey.
Yerine bina yapılmıyor yani.
Tabii ki yani yok, bina yapılmıyor. Mesela bir müteahhitimizin yeri var. İsmini vermek istemiyorum. Kendisi de eğer seyrederse, duyarsa elbette illaki kulak verecektir bu söylentimize. Yani müteahhitimiz geldi, evi yıkıldı, yıktı. Yani şu anda inanın otlar içerisinde. Yani bir adam boyu ot var içerisine, yani oraya girmeniz imkanı yok.
Belediyede özel mülk diye biçmiyor.
Belediye zaten burada belediyenin yapabileceği hiçbir durum söz konusu değil. Neden söz konusu değil? Çünkü senin özel mülkün olduğu için belediye özel mülke girmiyor.
Evet. Evet.
Şimdi burada en büyük şey de vatandaşlarımız da lütfen buna hani şey yapmasını istiyorum, kulak vermesini istiyorum. Yani ben bunu vatandaşlarımıza, mahalle sakinlerimize söylediğim takdirde mahalle sakinimiz diyor ki ya bir de bir defaya mahsus hani biçtiriver. Ya tamam, bir defaya mahsus biçtiriyoruz. Biçtirdiğimiz oldu, biçtiremediğimiz oldu. Ama bu sefer de diyor ki ya diyor sen diyor bunu biçtirdin. Daha öncesinde bir defa biçtirdin. Ya şimdi de biçtirebilirsin. Ama yani şimdi o biçme gelen arkadaşlarımız da yani sonuçta emir kulu.
Evet.
Yani belediyenin bir şeyi vardır. Nasıl söyleyeyim ben size? Bir kriteri vardır. O kriterlerin dışına çıkamazsınız. Yani bu gelen emekçi arkadaşlarımız da o şekilde. Yani şurayı biç dediğin anda, yani biçebilir misiniz dediğin anda ya muhtarım orası özel mülke girdiği için elleyemiyoruz diyor. Ben ona da hak veriyorum. Belki oraya girdiği anda, oraya biçtiği anda şikayet gidecek. Belki bu emekçi kardeşimiz şey olacak. İşinden olacak.
Mahalleye göç var mı?
Tabii ki.
Mahalleye göç aldı mı?
Mahalleden yani buradan göç giden çok. Ha, gelen var mı?
Gelen var mı?
Gelen de var. Yani tabii ki burada demiş olduğum gibi kat artırımı olmuş olsa veya yeni binalar bu metruk binaların yerlerine binalar yapılmış olsa aşırı derecede belki bundan 10 yıl sonra Eskişehir'in en elit mahallesi olacak bizim Dede mahallemiz. Bunu samimiyetimle söylüyorum.
Peki sevgili muhtarım, bu mahalleler yani Odunpazarı bölge olarak tarihi bir mekan.
Evet.
Tarih, yani bir ruhu var ve bir geçmişi var. Sizin bölgenizde Dede Mahallesi sınırları içerisinde sit alanı olarak kabul edilen yerler var mı? Buralarla ilgili neler yapılıyor?
<clears throat> Şimdi bizim mahallemiz içerisinde sit alanı kabul edilen yerler var. Evet. Bizim eski evimiz buradaydı. Babamın evi. Yani babamın evi de site alanı içerisindeydi. Herhangi bir şey yapamıyorduk. Yan tarafında tarihi eser evler var. Yani birkaç tane tarihi eser bu şekilde gösterebiliriz tabii ki mahallemizde. Ama yani dediğiniz gibi biraz önce dediğiniz site alanı. Şimdi bir sokak altı site alanı, bir sokak üstünde hiçbir şey yok. Yani buraya 2,5 kat veriyor veya 4 kat veriyor. Alt tarafına site alanından dolayı evini elleyemiyorsun. Şimdi eğer ki hani böyle bir müsaitliğiniz, durumunuz olursa bir tane ev göstermek isterim ben size. Vatandaş burayı kendisi yapmaya kalktı. Yani evim dökülüyor, hani yıkılmasın, kırılmasın, tarihi eser bir yer. Kendisi yapmaya kalktı derken tabii hak, hukuk, adalet çerçevesi içerisinde izin alarak bir şey yapması gerekiyordu. Bir tarafını sıvadı, ikinci tarafını sıvamadan direktmen bitirdiler. Bıraktırdılar. Tarihi eser olduğu için yapamazsın. Şimdi devletimiz belli bir yerde tarihi eser evlerde, sit alanı geçen yerlerde sana ödenek veriyor. Eyvallah. Ama 20 bin lira bir ödenek verdiyse geri kalan 150 bin lira veya 200 bin lira sizden çıkıyor. Şimdi bu vatandaşımız da o hakka sahip olmadığı için, yani o maddiyatı olmadığı için evini bıraktı, çekti gitti. Şu anda ev yıkılma aşamasında. Ev yıkıma yüz tuttu yani gidiyor. Ondan dolayı site alanlarımız var. Yani koruma bölge tabii ki izin veriyor mu, vermiyor mu bunu tam böyle anlamlı olarak bir araştırma yapmadım. Ama dediğim gibi bir şey yapmaya kalktığınız zaman da direktmen önünüze bir sürü engel çıkıyor.
Tabiat Varlıkları Kurulu müdahale ediyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Mahallenin nüfusu ne kadar?
Mahallemin şu anda yani son seçimlerden sonra 1300, 1360 seçmenimiz vardı. Yani 1900 falan, şu anda 1900 küsür nüfusumuz var. Yani tabii bunların %80'de, %70'i %80'de diyelim 65 yaş üstü. Ondan dolayı mahallemiz yaşlı bir kesim.
Yaşlı bir mahallesiniz.
Ve kıyıda kalıyor. Neden kıyıda kalıyor? Yani biraz önce de demiş olduğunuz gibi Odunpazarı tarihi bir yer, tarihi bir mekan. Şimdi Odunpazarı'na indiğiniz zaman mesela inin Odunpazarı'na meydana baktığınız zaman her taraf güllük gülistanlık. Süper. Şimdi gelen turistimiz aslında şunu da yapmalarını rica ediyorum ben yetkililerimizden, başkanlarımızdan. Şimdi buraya gelen turist turlarla geldiği için direktmen benim mahallemdeki buradaki tur otobüslerine ait otoparka otobüsler park ediliyor. Benim muhtarlığımın önünden geçip gidiliyor. Yani şuradaki eğer yanlışlamaya bir iki sokağa girdikleri zaman gerçekten çok afaki bir şeyi ortaya çıkaracaktır bu.
Farklı bir görüntü olacak.
Tabii ki. Yani şimdi aşağı iniyorlar Odunpazarı harika. Tabii ki evet harika, ona bir şey demiyorum. Ama benim mahallem o şekilde harika bir mahalle değil.
Odunpazarı'nın farklı bir yüzünü görecekler burada.
Tabii ki. O yani benim mahallem farklı bir yani çok Odunpazarı'ndan çok çok farklı bir görünüme sahip bir mahalle oluyor.
Bir şey soracağım. Odunpazarı %65-70 yaşlı diyorsunuz ya. Yaşlı bir mahallenin genç bir muhtarı. Buna
Evet. Yani yaşlı bir mahallenin genç bir muhtarı bu muhtarlık serüveni de o kadar şey gelişti ki, spontane gelişti ki gece saat ben 12.30'da 2018'de gece saat 12.30'da karar verdim ben muhtar olmaya. Yani muhtarlığa adaylığımı koymaya daha doğrusu. Hatta eşime dedim ki kalk. Eşim uyumuş. Kalk. Ne oluyor? Ya dedim ben dedim muhtarlığa adaylığımı koyacağım. Gece saat 12.30'da bunu eşimi uykudan uyandırıyorum söylüyorum. Tamam dedi, peki dedi, sen kafayı koydun mu yaparsın dedi. Gitti tekrar yattı. Sabaha kadar düşündüm ben nasıl yaparım, nasıl ederim. Ondan sonra tabii aile büyükleriyle paylaştım bu konuyu. Eski muhtarımız Ali amcamız vardı. Eski muhtarımız Ali amcamıza geldim. Dedim ki Ali amca böyle böyle 2019'da muhtar mısın? Muhtarım tabii dedi. Böyle sert bir mizacı vardı Ali amcanın. Ha, kalbinde bir kötülük yok ama sert bir mizacı var.
Adayım dedi.
Görüntü tabii mizaç görüntü şeyi konuşması biraz. Odayım tabii dedi. Ne oldu dedi. Neden sordu dedi. Ben biraz daha düşüneyim derken tabii biraz daha üsteleyince açıkladım artık. Dedim Ali amca hani ben de muhtar olmayı düşünüyorum. Çünkü biz büyüklerimizden böyle gördük. Babamız dedi ki git oğlum ilk önce Ali amcana söyle. Ondan sonra hani adaylığını açıkla. Böylelikle açıkladık. Ha, kapı kapı gezdim. 11 ay vardı seçimlere. 2019 seçimlerine 11 ay varken kapı kapı gezdim. Benim oğlum 2,5 yaşındaydı o zaman. Şu anda 6 yaşında. Yani kızım 14 yaşındaydı. Şu anda 18 yaşında. Kapı kapı gezdik. İnsanların birebir göz teması, yani vücut diliyle anlatmaya çalıştık. İnsanlara anlattık. Kimisi işte ya gençsin yapamazsın dedi.
Kimisi şöyle dedi, kimisi böyle dedi. Yani kimisi dedi ya genç bir muhtar, aktif olursun, yaparsın dedi. Ama elhamdülillah bu zamana kadar da hiçbir şekilde bir şeyimiz olmadı. Vaat verdik mi? Hayır. Vaati ben kimim ki verebileceğim?
Ben de şeyi soracağım. Olağan sorunlar, olağan işler haricinde buranın muhtarı olarak buranın hangi sorununu çözdünüz veya hangi sorunları çözmeyi düşünüyorsunuz?
Buranın hangi sorununu çözdük? Yani bu zamana kadar dediğim gibi metruk binalarda bayağı yol kat ettik.
Hı hı.
Yolumuz kapanmıştı. Karşı mezarlık yolumuz kapanmıştı. UKOME kararı ile. O yolumuzu açtırdık. Yani nasıl söyleyeyim? Daha öncesindeki olmayan, yani temizlik anlamında, mahalle temizlik anlamında sağ olsun belediyemiz, yani telefon açtığımız zaman ekiplerini yönlendirdi. Belediyemizden yani bu desteği çok aldık. Nasıl söyleyeyim? İşte şimdi de yapmak istediğim bu mahalleyi yani Eskişehir'in en elit mahallesi seviyesine getirmek. Getirmek bu da benim kendimden değil, mahalle sakinlerimle olabilecek bir şey. Eskişehir'in en elit mahallesi seviyesine getirmek ve bu boş arsalardan, bu pisliklerden kurtarmak. Yani bir de tabii ki bu artık UKM'den çıkan karar, bunu bozamıyoruz ama bunun yani Kemal Zeytinoğlu Caddesi'nin saatlerinin biraz daha düşürülmesi.
Sevgili takipçiler, şu an Dede Mahallesi Hacı Hafız Sokak'tayız. Muhtarım, Hacı Hafız Sokak'ta yaşayan vatandaşların sorunları nelerdir?
Hacı Hafız Sokak'ta yaşayan vatandaşlarımızın sorunları, birincisi görmüş olduğunuz gibi yani boş arsa, burası mülk sahibi var. Normalde belediyede şu anda bina yapması için bir izinini bekliyor. Ama dediğim gibi bütün boş arsalar bu şekilde hem çöp yığını hem orman gibi otluk içerisinde. Mahalle yani sokak sakinlerimiz bu görüntüden çok şikayetçi. Karşıda görmüş olduğunuz gibi zaten binalarımız var. 4-5 katlı binalarımız var apartmanda. Yani buranın geneli tabii ki tamam müstakil ama demiş olduğum gibi buradan apartmanda bir misafir geldiği zaman veya oradaki oturan vatandaş burayı gördüğü zaman diyor ki ya burası ne kadar bir pis bir mahalle olmuş. Veya işte diyor ki yani köy yerinde yok böyle bir yer. Yani bundan dolayı çok şikayet alıyoruz. Bir de ikincisi bizim bu Hacı Hafız'da aşağıdan Hamam Müzesi'nin oradan buraya gelen yani imara açılmış bir yolumuz var. Yol yapılacak dendi ve görmüş olduğunuz burada iki tane evimiz var. Bu iki tane evimiz de geri çektirildi. Geri çektirildi ama 3-4 senedir de burada herhangi bir çalışma yapılmadı. Şimdi burada rögar patlağı oluyor. Yağmur yağdığı zaman insanlar çamur içinde oluyor. Yani samimiyetimle söylüyorum. Belki çoğu köyde görmediğimiz şeyleri burada görebiliyoruz.
Yani insanlarımız tabii ki birincisi sokak sakinlerimizden de kaynaklanan bir şeyimiz var tabii ki. Yani burada önüne gelen götürüyor oraya külünü döküyor. Önüne gelen eline getiriyor buraya bir şeyini atıyor. Yani ondan dolayı bu görüntü yani bizim mahalle sakinlerimizden de kaynaklanıyor. Tabii ki buraya belediye gelmiyor mu? Geliyor. Yani belediye işçileri, temizlik işçileri her 15 günde bir buraya gelemiyor. Sonuçta 85 tane mahallemiz var. 85 tane mahalle içerisinde Odunpazarı'nda Dede Mahallesi bir tek mahalle değil. Ama ondan dolayı yani burada insanları da çok uyarmamıza rağmen yani görmüş olduğunuz gibi bakın orada bütün pislikler, kül, yani ne bileyim işte kağıttı, leğendi, bir sürü buraya şeyleri atıyorlar. Ondan sonra tabii bundan çok şikayet alıyoruz. Niye alıyoruz? Muhtarım bizim yanımızda arsa işte çok pis. Otlandı, çöp oldu. Burası kokuyor. Evet kokuyor. Ama bunu yapan da yani mahalle sokak sakinlerimiz yapıyor yani. Buraya yani kendi evi gibi bakmış olmuş olsa yani bu görüntülerle karşılaşmayacağız.
Muhtarım, ben burada bir şey sormak istiyorum. Az önce özel mülk dediniz.
Evet.
Özel mülk olduğu için belediye burada herhangi bir çalışma yapamıyor mu? Mesela ot biçme ya da çöpleri toplama.
Hayır, kesinlikle. Yani özel mülkte çöpleri toplamada belediye yardımcı oluyor tabii ki. Ama ot biçmeye geldiği zaman ot biçmede özel mülke belediyemiz giremiyor. Yani bunun da belediye kanunlarında bu olduğu için belediye işçisine diyemiyoruz yani ya abicim şuraya da bir alabilir misiniz diyemiyoruz. Veya alabilir misiniz dediğimiz takdirde diyor ki ya muhtarım siz bizim hani ekmeğimizle oynarsınız. Yani çünkü sonuçta buraya girdiğini farz edelim belediye işçisinin. Karşıda görmüş olduğunuz arazi var. Bakın bir dönüm.
Tamamına girmesi gerekiyor.
Oraya komple girmesi gerekiyor. Yani burada belediye işçisine de bir şey diyemiyorsun. Demiş olduğum gibi biraz önce bahsettiğim gibi insanlar burada vatandaş evi yıkılıyor veya yıkıyor. Yıkmakta da kalmıyoruz. Tamam yıktık çok güzel ama gel gelelim ottan bu sefer başımızı alamıyoruz. Çöpten toplanamıyoruz. İşte yılanıydı, faresiydi, şusuydu, busuydu. Bütün pislikler bu sefer çıkmaya başlıyor. İnsanlar da otomatikman yani ister istemez bize bilgi veriyorlar. Şikayette bulunuyorlar haklı olarak ama gel gelelim özel mülk olduğu için belediyeye de hiçbir şey yaptırmıyoruz.
Az önce şu yoldan bahsettik. Burayla ilgili belediyeye herhangi bir bildirimde bulundunuz mu?
Tabii ki.
Geri dönüşleri ne doğrultuda oldu? Çünkü bir 3 yıllık süreçten söz ettiniz.
Tabii ki, tabii ki. 3 yıllık süreç evet. Belediye bunu kendisi de çok çok iyi biliyor. Zaten binalar çekilirken buradaki ev sahiplerine denilen şuydu. Yani binalar geri çekilecek, burada yol çalışması yapılacak. Yani yol çalışması yapılacak dediği anda direktman bu binaları çektirmektir. Yani çektirdim binaları 3 sene oldu ama herhangi bir çalışma yapılmadı.
Bunu ilettiğinizde size nasıl bir dönüş sağlıyorlar neden yapılmadığına dair?
Yani şu anda yatırımda olduğunu önümüzdeki günlerde yapılacağı söyleniyor.
Teşekkür ederiz. Var mı başka halktan gelen şikayetler, talepler bu ot ve yol meselesi dışında?
Ben teşekkür ederim. Ya halktan gelen şikayetler ve talepler çok. Yani bunu sıralamakla bitiremezsiniz. İnsanların birbirine saygısı, yani sokak sakinlerinin şeyleri, yani tutarsız hareketleri, ne bileyim işte farklı farklı şeyler, yani karşı komşunuza veya yoldan geçen bir yabancıya böyle hani şey yapmaları insanları ürkütüyor. Bu konuda da vatandaşlar bize geldiği zaman tabii ki uyarımızı yapıyoruz. Uyarımızı yaptığımız halde bunlar devam ediyor. Yani bilmiyorum, bunda emniyette ortaklaşa hani bir çalışma düzenliyoruz ama sağlıklı oluyor mu? Hayır. Yani yine olduğu gibi yerinde kalıyor.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli takipçiler, Muhtarlar Konuşuyor programımızın sonuna geldik. Dede Mahallesi Muhtarı Ömer Saraçlar'a teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.